Ali abicim babam okula astığımızı öğrenirse var ya bizim kafamızı gözümüzü kıracak.
Of Efekan saçmalama kardeşim ya, ne güzel sporumuzu yapıyoruz işte burada. Babam okula astığımızı anlamayacak bile.
Vallahi Ali abi inşallah okula astığımızı anlamaz. Babam anlamasa bile Baldi öğretmen bizi şikayet edecek.
Ay kime şikayet ediyorsa etsin be, sıkıldım zaten Baldi'den, bütün ders notlarım pek iyi ama her zaman bana sıfır veriyor.
Ya vallahi ne yapmaya çalıştığını ben de anlamadım. Benim de bütün ders notlarım süper ama Baldi öğretmen nedense bana hep sıfır veriyor.
Kardeşim şimdi başlatmayın Baldi öğretmeninize de, sporunuzu yapın, hadi hadi güçlenmemiz gerek.
Vallahi lafa daldık Ali abicim ama ben galiba bunu on bin kez kaldırdım. Kaslarım artık çok yoruldu. Şuna bakar mısın ya, hala durmadan kaldırabiliyorum. Arkadaşlar sizce kaç kere kaldırdım, yorumlara yazın lütfen. Bu dumbbellları kaç kere kaldırdığımı bilen herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Lütfen hemen yorumlarda tahmin edin.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, Ali abim doğru söylüyor. Lütfen kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın lütfen.
Efekan, Ali neredesiniz, neredesiniz?
He? Olamaz, Ali abi babam sesleniyor. Hadi bırakalım sporumuzu, hemen yukarı çıkalım.
Çocuklar siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Siz neden okulunuza gitmediniz? Neden? Baldi öğretmen her gün beni arıyor. Bıktım artık, bıktım sizden. Siz neden uslu bir çocuk olmuyorsunuz? Anlamıyorum ki sizi. Neden okuldan kaçıyorsunuz?
He? Anneciğim babacığım ne okuldan kaçması ya, okula hiç gitmedik ki, yani okuldan kaçmış sayılmıyoruz.
Vallahi Efekan doğru söylüyor anneciğim. Okula hiç gitmediğimiz için okuldan kaçmış sayılmıyoruz biz. Of Elif şunlara bak, bir de bizimle dalga geçiyorlar. Hemen gidiyorsunuz okulunuza, uslu uslu dersinizi dinliyorsunuz, anladınız mı beni? Baldi öğretmen bir daha beni aramayacak.
Ya anneciğim babacığım vallahi biz Baldi öğretmen sizi aramasın diye telefonunu bile kırdık ama ne yapalım, hala sizi arıyor, nasıl arıyor anlamıyorum ki.
Ne? Siz Baldi öğretmenin telefonunu mu kırdınız? Of kardeşim, Baldi öğretmenin telefonu kırdığımızı neden söylüyorsun ki?
Ay Ali abicim yanlışlıkla ağzımdan kaçırdım ya, olamaz, bir de bu dert çıktı başımıza.
Yeter artık çocuklar, bıktım sizden, bıktım sizden. Yürüyün hadi yürüyün, düşün önüme, okula gideceksiniz, bir daha asla geç kalmayacaksınız, duydunuz mu beni? Yürüyün dedim, gelin peşimden, okula gidiyorsunuz hemen.
Of ya of, tamam geliyoruz babacığım.
Bu seferlik sizi affediyoruz çocuklar, lütfen bir daha böyle yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Sen merak etme anneciğim, senin için bir daha yaramazlık yapmayacağım. Babacığım okula biraz geç kaldık ya, senin bu son model lüks arabanla okula gitsek olur mu bugün, hem arkadaşlarımıza hava atarız.
Uslu bir çocuk olmadığınız için size arabamı falan vermiyorum, duydunuz mu beni? Eğer uslu bir çocuk olsaydınız arabamla okula gidebilirdiniz.
Ne? Babacığım iyi de sen çok zenginsin ya, bu arabadan sende bir sürü var, versene şu arabayı bize ya, ver de arabayla gidelim.
Hayır dedim, arabamı asla size vermem, duydunuz mu beni? Uslu çocuk olana kadar arabama binemeyeceksiniz. Efekan kardeşim uzatma ya, hadi gidelim okulumuza.
Tamam babacığım tamam öyle olsun. Ali abicim daha fazla konuşmaya hiç gerek yok, gel gidelim okulumuza, yürüyerek gideceğiz, daha bir sürü yolumuz var, babam arabasını vermiyor bize.
Uslu çocuk olmayı öğrenene kadar asla arabama binemeyeceksiniz. Hadi aşkım girelim evimize. Yapacak bir şey yok kardeşim, babam arabasını vermiyor yani, zorla mı alacağız?
Hı?
Dur Ali abi dur, tabii ki de zorla alacağız. Bak annem ve babam eve girdi. Araba boş Ali abicim, gel benimle bir planım var.
Hı? Ne planın var kardeşim? Dur sana ya, geç kalıyoruz, dur diyorum. Efekan dur kardeşim dur, ne yapıyorsun? Arabayı madem bize vermedi kendisi de süremeyecek. Hadi be çık. Hı? Çıktıysa kaç hele abicim kaç. Efekan kardeşim babam var ya lüks son model arabasının lastiğini söktüğümüzü öğrenince bizim kafamızı kıracak, haberin olsun.
Alperen Bey, görüyorum da hala boş boş evde oturuyorsunuz.
Hı, ne yapacaktım babacım yani, ne yapacaktım? Yemek masasında yemek bekliyorum işte.
Ulan yemek bekleyeceğine kalk da annene yardım etsene.
Hı, yine mi yemek yok? Bıktım artık sizden be, bıktım ben. Aşağı inene kadar yemek hazırlayamadınız mı? Bugün ben de yemek hazırlamayacağım. Oturup birbirimizi yiyelim artık, yeter ya yeter. Her gün yemek ben hazırlamak zorunda mıyım be?
Annen haklı Alperen, yemeği bundan sonra sen yapacaksın.
Ya babacım ben yemek yapmaktan ne anlarım?
Ulan seni o kadar kursa verdik, hiçbirisinde başarılı olamadın. Bundan sonra evde yemek yapacaksın.
Babacım beni piyano kursuna verdin, ben piyano çalamıyorum, anlamıyor musun?
O piyanoyu çalmayı öğrenene kadar bu eve girmeyeceksin, duydun mu beni?
Hı, ulan bu ne saçma bir şeymiş be, hiçbir şey anlamadım. Babacım piyano çalamıyorum diyorum, bıktım artık, gidiyorum ben bu evden, gidiyorum.
O kapıdan çıkarsan bir daha bu eve gelemezsin.
Bu evde kalacağıma gider sokakta yaşarım daha iyi, ev tımarhane gibi resmen.
Beni dinleyin ulan sucukları, beni dinleyin. Hemen çok hızlı soruma geçiyorum. Gördüğünüz alfabede hangi harfler eksik hemen söyleyin ulan, söyleyin hemen.
Of be of, daha derse başları on saniye geçmedi be, hemen soru soruyor.
Ulan kimden başlasam kimden başlasam, Ebrar senden başlıyorum kızım.
Of Baldi öğretmenim ya, neden benden başlıyorsunuz?
Baldi öğretmenim ben bu sorularda çok iyiyim, bana sorsanıza.
Tamam ulan Alperen, tamam sana soruyorum ama bilemezsen seni sınıftan atarım, okuldan kovulursun, duydun mu beni?
Hı, okuldan kovulur muyum? Ulan ne alaka be, sıfır verip geçsene işte.
Alperen kardeşim bence bilebilirsin, hadi güveniyorum sana.
Durun çocuklar, önce değerli takipçilerimize soralım. Arkadaşlar sizce bu alfabede hangi harfler eksik? Lütfen yorumlara yazın. Bu soruyu bilen takipçilerimizin bütün notlarına yüz vereceğim.
Efekan kanka ben galiba sorunun cevabını buldum. Baldi öğretmenim cevaplıyorum.
Cevapla bakalım oğlum, hangi harfler eksik?
Baldi öğretmenim tabii ki de A harfi eksik.
Oo Alperen'cim seni tebrik ederim. Sınıfımızın en ama en geri kafalısını buldum. Görmüyor musun lan A harfini, görmüyor musun?
Ya Alperen kardeşim var ya, harbiden sen hakareti hak ediyorsun ya, görmüyor musun alfabedeki A harfini be? Ulan onu geçtim, en baştaki harfi de mi görmüyorsun?
Alperen'cim geçmiş olsun, seneye yine aynı sınıfı okuyacaksın. Seni okuldan atıyorum.
Efekan kardeşim ben atıldım, lütfen sen bil soruyu lütfen.
Kardeşim sen hiç merak etme, bana bıraksana ya, ben bu sınıfın en zekileri arasındayım.
Wow, en zekiler arasında mı? Tamam bakalım Efekan, sana soruyorum. Ulan bir tanesini bil yeter, hangi harf eksik?
Baldi öğretmenim galiba siz beni Alperen'le karıştırdınız. Bekleyin bekleyin şimdi bulacağım.
Ee, teker teker inceliyorum şimdi Baldi öğretmenim, hepsini teker teker inceliyorum. Baldi öğretmenim tabii ki de.
Oğlum cevaplasana ulan, niye bekletiyorsun?
Öğretmenim tabii ki de K harfi eksik.
Wow, arkadaşındaki Efekan'da ne olsun ulan, K harfini görmüyor musun? Kocaman K harfi var burada. Sınıfımda böyle geri kafalıları istemiyorum. İkinizi de okuldan attım ulan.
Ya Efekan abi, ben de sana akıllı bir şey sanardım be. Üf, gidin şu sınıftan, çıkın dışarı. Alperen kanka biz galiba geri kafalıyız gerçekten, yürü ya yürü gidelim buradan, hepsi dalga geçecek yoksa bizimle.
Zaten seneye aynı sınıfı okumayacak mıyız kardeşim? Yürü hadi gidelim, kendimize iş bulalım. Ee Efekan kardeşim, okuldan atıldığımıza göre ne yapacağız? Çöpçü mü olacağız?
Evet kardeşim evet, görmüyor musun, çöp konteynerinin önündeyiz. M C P Belediyesi'nde çalışmaya başlayacağız artık.
Ulan kardeşim, bu şehirde bir çöpçü olmadığımız kalmıştı. Şuna bak, leş gibi kokuyor.
Yapacak bir şey yok kardeşim, mecbur çalışmak zorundayız.
kırk beş kırktan tüm ekiplere banka soyan şahıslar şu an şehirde tur atıyorlar, yakalayın önlerini kesin hemen. Şehirden çıkmalarına izin vermeyin, bir ton parayla şehrimizi terk etmeye çalışıyorlar.
Ulan Necmettin basla baz, yakalanacağız, arkamızda bir ton para var, yakalanmak istemiyorum la.
He, kanka bu sesler de ne? Oğlum ne oluyor bu şehirde, şuna bak.
Kanka hırsızlar banka soymuş kaçıyor, bir şey yapmamız lazım. Polisler yakalayamıyor, şunlara bakar mısın?
Alperen kanka bu duruma hemen bir el atmamız lazım.
Kanka ne yapacağız, ne yapacağız söylesene.
Tabii ki de gideceğiz, hırsızları yakalayacağız. Fakir dedemin evinin önündeki Mercedes'i görüyor musun? Onu alıp hırsızların önünü kesmemiz lazım. Hadi kardeşim yapalım şu işi.
Ben varım kardeşim, hadi yapalım.
Ulan hırsızlar, kimse bizim şehrimizi soyamaz. Bekleyin ulan bekleyin, geliyoruz, bela olacağız size.
Efekan kanka hızlı sürsene, hırsızlar kaçacak.
Kardeşim ben araba sürmeyi bilmiyorum ki, yanlışlıkla sürüyorum. Neyse neyse, düz gidersem hırsızların önünü kesebilirim. Hı, buradalar işte. Efekan kardeşim önlerini kes. Dur bakalım dur, nereye kaçıyorsun?
Hırsızlar etrafını sarıldı, inin hemen aşağıya. Olamaz olamaz, veletler yüzünden yakalandık. Ulan pis hırsızlar, kimse bizim şehrimizdeki bankayı soyamaz. Alperen kardeşim şu paraları alıp kaçsak mı, şu paraların güzelliğine bakar mısın?
Kanka saçmalama, biz şehrimizi kurtardık.
beş kırktan tüm ekiplere hırsızlar yakalandı. kırk beş kırktan tüm ekiplere hırsızlar yakalandı.
Vay be çocuklar, demek öyle oldu ha, hırsızları siz mi yakaladınız?
Vallahi Kerem komiser biraz öyle oldu. Baktık polis abiler hırsızları yakalamıyor. Ben de Alperen kardeşimle bir şey yapmamız lazım diyerek araba çaldık ve hırsızları yakaladık.
Hı? Arabamı çaldınız, ben araba çaldığınızı bilmiyordum çocuklar, bu bir suç biliyorsunuz değil mi?
Yani Kerem komiser araba çaldık derken dedemin arabasını ödünç aldık. Yani bu çalmak sayılmaz. Geri koyduk yerine.
Vallahi Kerem komiser çocuklar bize çok yardımcı oldu, hırsızların önlerini kesti hemen.
Şehrimize polis alımı yapacaktınız zaten Kerem komiser, bu çocuklardan daha iyi polis kim olabilir sizce?
Aferin Kazım, aferin, iyi düşündün çocuklar, size bir iş teklifi yapacağım.
Ne? İş teklifi mi? Neymiş o Kerem komiser?
Sizi bu şehrin yeni polisleri yapıyorum, hayırlı Uğurlu olsun çocuklar.
Ne? Biz artık polis mi olduk? Oley be oley, polis olduk Alperen kardeşim, duyuyor musun? Polis olduk.
Vallahi bu çok iyi oldu kardeşim. Baldi öğretmen bizi okuldan atmıştı. Artık polis olup onu tutuklayabiliriz.
Teşekkür ederim sana Kerem komiser, çok teşekkür ederim.
Hadi çocuklar, gidip polis üniformalarınızı giyin ve göreve başlayın hemen.
Hemen giyiyoruz Kerem komiser, çok teşekkür ederiz sana. Açılın ulan, bu şehrin en belalı iki polisi geliyor. Artık herkes bizden korkacak Alperen kardeşim, herkes hem de. Bu şehirde artık kimse bizimle baş edemeyecek. Öncelikle o Baldi öğretmeni tutuklayacağız değil mi kardeşim?
Bizi okuldan atmak neymiş soracağım o Baldi öğretmene.
Arkadaşlar sizce Baldi öğretmeni tutuklamalı mıyız? Yorumlara yazın lütfen. Eğer yorumlarda tutuklayın yazarsanız Baldi öğretmeni hemen tutuklayıp hapse atacağız.
Yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen yorum atın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz polis halimizde biraz takılacağız. Belki Baldi öğretmeni tutuklarız her an, hiç bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.